Merhaba.
Merhaba.
Yaşamınızda keşke olmasaydı dediğiniz şeyler nelerdir?
Kendi yaşamımda mı? Hemen söylüyorum. Keşke daha güzel bir dünyada yaşasaydık diyorum. Evet.
Başka?
Devam edeyim. Yaşamımda keşke olmasaydı dediğim. Keşke insanlara daha adil bir yaşam sunulsaydı. Bizzat bana mı soruyorsunuz yoksa genel anlamda?
Genel olarak yani.
Anlıyorum.
Keşke yani
Anlıyorum. Keşke insanların fikirlerini daha güzel ifade edebildikleri ve ifade ettiklerinde tepkilerle karşılaşmadıkları bir dünya olsaydı diyorum. Soru yanıt şeklinde gidebiliriz dilerseniz. Benim aklıma şu an daha çok fazla bir şey gelmiyor. Hangi kanal?
Egenet TV.
Hükümetin dikte ettiği bazı politikalar var bu konuda. Onlar işte keşke olmasaydı diyorum.
Başka?
Başka? Keşke insanlar empati kurabilseydi diyorum. Daha açık düşünebilselerdi diyorum. Bu kadar.
Teşekkürler.
Vallahi eşimden ayrılmam olur herhalde.
Keşke olmasaydı.
Kızım evlenme çağına gelince keşke dedim o zaman.
Başka efendim?
Bilmiyorum başka nere var.
Benim yaşamımda keşke olma eski sevgilim abi.
Olmasaydı yani. Başka?
Olmasaydı abi. Başka
Hepsini birden al genel.
hepsini birden al abi. Abi başka şu mesela röportaj olmasaydı.
Allah Allah. Gel abi.
Başar.
Başka?
Başar. Okul abi aynen. Okul. Yok, ben Bob Marley değilim.
Gangstayız abi.
Gel baba yanıma.
Ednan müdürü kovsunlar abi. Sonra burada sesleniyorum Ednan'a. <laughs> Allah belasını versin.
Evlilik. <laughs>
Çok mu kötü?
Yok yok, o şaka yapıyorum. Keşke olma siyasal İslam ya. Siyasal İslam keşke olmasaydı ve ırkçılık.
Başka?
Keşke olmasaydı. Keşke sevdiğim bir işte çalışabilseydim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Memurum.
Peki hangi işte çalışmak isterdin? Mesleğinde olmasını isterdin?
Yaratıcı bir işte çalışmak isterdim. Kendimin bir şeyler yarattığı bir işte olmasını isterdim.
Şu an ben o işi yapıyorum biliyor musun? <laughs> Kendi sevdiğim işi yapıyorum.
Farkındayım. Farkındayım. Ne mutlu size ya.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Yani bunun güzeli, kötüsü, büyüğü ya da küçüğü yok. En küçük görünen bir iş bile olsa, eğer insan isteyerek yapıyorsa bence hayattaki en büyük mutluluklardan birini elde etmiştir.
Vallahi ben çok yaptığım işten çok keyif alıyorum. Gece gündüz iş durmadan hani montajlar, gündüz çekimler falan böyle.
O gözlerinizdeki ışıktan belli oluyor. Bir de ben çalışırken gelin bana bakın.
<laughs> Yapma Allah aşkına.
Ölü balık gibi bakıyorum ya. Aynen.
Peki ne yapabilirim senin için?
Yani ben bir şeyler tasarlıyorum kendim için. Bakalım inşallah olacak ileride.
Ben senin için bir şeyler yapabilirsem ben de mutlu olurum vallahi. Çok şey oldum ya, senin adına üzüldüm biraz.
Yani o zaman ne yapalım?
Baba iletişim kur sen benden.
Ben söyleyeyim direkt.
Abi bekle bak, sıradan soruyorum.
Abi bilmiyorum valla, her şey yani kötü gidiyor.
Diyorsun.
Aynen.
Sizden alalım.
Spor abi.
Olmasaydı.
Evet abi.
Yapma abi, gözünü seveyim, spor çok iyidir ya.
Evet abi.
Senden alalım.
Her şey olmasaydı güzel olur diye.
Ne demek abi o? Anlamadım bir şey.
Ben bu dünyada niye doğdum ya?
Bir daha söyle. Abi ses alayım, ses. Gel babacığım yaklaş.
Şu en baştaki olmasaydı çok güzel olurdu hayatım.
Neyi var onun ya? Kötü biri mi?
Başıma belaya.
Allah Allah. Gel hemen yanına alalım seni.
Ya bence sınavlar olmasaydı daha güzel olabilirdi.
Sınavlar çok mu kötü?
Evet, çok kötü. YGS stresi altındayım şu an.
Yapma ya. Başarılar dilerim. Kim var yanımda?
Yaşamımda olmaması gereken hiçbir şeyi söylemek istemiyorum. Sadece tek bir şey söylemek istiyorum. Yaşamda ve keşke olmasını, yani olmasını dediğim tek bir şey var. O da Mustafa Kemal Atatürk. Benim için tek bir şey geçerli sebep bu.
Yani o olsaydı hala demek istiyorsun.
O olsaydı zaten olmaması gereken hiçbir şey olmazdı.
Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar
Keşke olmasaydı dediğim şeyler. Keşke olmasaydı.
Evet.
Keşke olmasaydı dediğim şeyler, şu anki durumdan çok rahatsızım.
Başka?
Gidişatta. Samimiyetsizlik keşke olmasaydı. İnsanlar keşke dürüst olsaydı. Alayım mı?
Yok, ben tutarım.
<laughs> Başka ne söyleyeyim? Siz sorun.
İşte sordum ben. Başka başka diyorum. Sen söyle aklına ne geliyorsa. Savaşlar olmasaydı mesela işte.
Savaşlar olmasaydı, terör olmasaydı, PKK olayı olmasaydı.
terör olmasaydı, FETÖ olmasaydı. Yani o kadar çok şey var ki.
Herkes mutlu mesut yaşasaydı, sevgi olsaydı.
Zamlar olmasaydı.
Keşke her şeye zam gelmeseydi.
Eyvallah, sağ olun. Gitmeyin. Savaşlar olmasaydı, terör olmasaydı. O kadar çok şey var ki.
Tabii terör savaşı zaten olmasın da hani benim şahsen bu iş hayatı falan ne bileyim. Yani daha rahat iş bulabilsek, daha kendimize uygun işler yapabilsek daha iyi olur tabii.
Başka? Sizden alalım.
İnsanlar arasında ayrım olmasaydı daha güzel olabilirdi.
Neden?
Öyle
Geniş açı al herkes. Neden?
Neden? Yani çünkü öyle çok odunlar.
Sırayla. Evet. Neden?
Odunlar kızlara nasıl davranacaklarını bilmiyorlar.
Yapma ya, çok kötü.
Evet.
Sizden alalım.
Benim de diyeceğim bir şey yok yani. Arkadaşımın dediği gibi yani erkekler odun
Alalım.
Aynı. Aynı.
İzmir'in Menderes ilçesinden geliyorum. Oranın yerlisiyim. Benim dedemden kalma bir evimiz vardı müstakil. Keşke olmasaydı. Bir müteahhitin biri gelip ben evin içindeyken evi yıktı ve altında kaldım. Hiçbir adli kuruma ve adli yetkilere başvurmadan gücüne ve maddiyatına inanaraktan evimizi yıktı. Tapumuz olduğu halde yıktı.
Böyle işte, keşke olmasaydı. Ama o adam beraat etti ve evlerini dikmeye devam ediyor. Hayatını sürdürüyor.
Çok ilginç. Hukuki yollara başvurdunuz mu efendim?
Vurdum. Beraat etti. Bir sürü şahidim olduğu halde. Böyle işte.
Geçmiş olsun. Mesela neler olmasını istemezdin?
Neler olmasını istemezdim. Sen cevap ver önce.
Trafik.
Yani
Trafik kazaları mı olmasını istemezdin?
Yani çok trafik sıkışıklığı olmasını istemem.
Olmasaydı.
Bence ölümler olmasın ya. Yani hani bomba falan patlatıyorlar, onlar kötü oluyor.
Bence de.
Keşke olmasaydı.
Evet.
Herhalde vallahi hiç düşünmedim ama.
Çok şey var aslında.
Çok şey var. Hangisinden başlasa insan. Yani barış olsaydı, huzur olsaydı en başta zaten. Evet.
Çok ki.
Evet. Yani kötülükler olmasın, hep iyilikler olsun istiyorum açıkçası ben.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ne olabilir? Bazen çalışmak olmasaydı diyorum mesela. Hiç çalışmak olmasaydı.
Başka?
İş olmasaydı diyorum.
Başka?
Başka?
Ne yapardınız o zaman olmasaydı?
Ya istediğim her şeyi yapabilirdim herhalde. En azından. Keyifli vakit geçirirdim. Bir yere gitmek zorunda olmazdım. Durmak
Şimdi keyifsiz mi geçiyor zaman?
Yani bir şey yapmak zorunda olmak birazcık daha keyifsiz oluyor yani.
Benim yaşamımda keşke olmadığı, nasıl söyleyebilirim? Yaşar diye bir arkadaşım var, ondan lanet ediyorum mesela. Hayatımda olmasını istemezdim onun.
Galiba şu an yanınızda. Sanırım öyle.
Yok, bana katkısı çok olmuştur ama bazen istemiyorum onu çünkü hep kurcalıyor hayatımı. Yani bir arkadaş olarak Rahatsız ediyor, evet.
Rahatsız mı ediyor sizi?
Seviyorum da kendisini ama bazen çok oynuyor yani hayatımıza çok.
Benim keşke okumasaydım ya.
Neden?
Vallahi keşke okumasaydım. Saçma, çirkin bir düzen.
Okumasaydınız ne olacaktı?
Okumasaydım ne olurdu? Daha iyi olabilirdi sanki ya. Ve bir tek okuma yazmayla giderdik yani. Çarpma, bölme bitti yani. Zaten müzisyenlik yapıyoruz, sıkıntı olmuyor.
Evet. Keman, keman.
Aynen. Berduş Meyhane, Tepecik Senfoni Orkestrası.
Evet, kolay.